Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü bu sebeple en mutlu gün. Bugün 23 Nisan. Ne neşeyle doluyor insan.
3 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Bugün 23 Nisan. Toplandı bütün vatan. Millet Meclisimize Atatürk oldu başkan. Kaldırdı hasta yurdu. Yılmaz bir ordu kurdu. Türk'ün şanlı sesini dünyaya duyurdu.
Çocuk dünyanın en büyük saadetidir. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
Bir güneş gibi aydınlanırız karanlık ufukları. Güneş gibi aydınlanırız karanlık.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
Bu yurdun, bu devletin, yüce cumhuriyetin sahibiyiz çocuklar. Bunları koruyacak yine biziz çocuklar. Hepimizin 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Arkadaşlar sevinelim. Hep gülelim, eğlenelim. Sıkılmasın hiç canımız çünkü bugün bizim bayramımız. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
23 Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun.
23 Nisan. İşte 23 Nisan. Geldi yine büyük bayram. İnsanlara neşe katan, atamızdan armağan. Herkes bekler bu anı. Sokaklarda bahar havası. İçlerde sevgi, ataya saygı.
23 Nisan. Sevinçliyiz hepimiz. Taştı bugün neşemiz. Eğleniriz, güleriz. Geldi 23 Nisan. Süsleriz biz her yanı. Geldi çocuk bayramı. Atatürk armağanı. Yaşa 23 Nisan.
23 Nisan! Toplandı bütün vatan. Millet Meclisimize Atatürk oldu başkan. Kaldırdı hasta yurdu. Yılmaz bir ordu kurdu. Türk'ün şanlı sesini dünyalara duyurdu.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
Bu ülkede her çocuğun üzerinde doğar doğmaz iliştirilmiş ve oradan asla alınamayacak bir bağımsızlık hediyesidir 23 Nisan. Nasıl sevinmez insan? Bugün 23 Nisan.
23 Nisan. 23 Nisan, yurdu koruyan, yarını kuran. Sen ol çocuğum, eskiyi unut, yeni yolu tut. Türklüğe umut, sen ol çocuğum, bizi kurtaran, sözünü tutan. Sen ol çocuğum, küçüksün.
23 Nisan. Sevinçliyiz hepimiz. Taştı bugün neşemiz. Eğleniriz, güleriz. Geldi 23 Nisan. Süsleriz biz her yanı. Gel.
Radyo dinlesin, duysun sesimizi cihan dinlesin. Memnuniyeti armağan etti bana atam. Ellerimde yükselecek emanet vatan.
23 Nisan günü bayram yapar çocuklar. 23 Nisan günü büyük bir sevinç kaplar bütün yurdun üstünü. 1920'de
Sevinçliyiz hepimiz, taştı bugün neşemiz. Eğleniriz, güleriz, geldi 23 Nisan. Süsleriz biz her yanı, geldi çocuk bayramı. Atatürk'ten armağan, yaşa 23 Nisan.
Hepinizin 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun çocuklar. Nice güzel bayramlara.